Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda yeni bir atamadan bahsedeceğiz. Maden Tetkik Arama ve Genel Müdürlüğü tarafından farklı dalda atamalar yapılmış olacaktır. Herhangi bir şekilde yazılı veya sözlü sınav yapılmadan doğrudan puan üstüne göre atanmış olacağınızı belirtmek istiyorum. Lütfen uygunsanız başvurunuzu yapın. Değilseniz de diğer bütün atamadan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Öncelikle ben linki yorum kısmına sabitledim. Rahatlıkla başvuru sayfasına ve detaylara erişim sağlamış olacağınız ve diğer kısımlara erişim sağlayacağınızı belirtmek istiyorum arkadaşlar. Evet, hangi dalda atama olacak? Teknisyen düzeyinde kimya, lise mezunlarından mezunsanız başvurunuzu yapabilirsiniz P94 puan türüyle. Ankara'ya atama yapılacaktır. Güvenlik görevlisi herhangi bir ön lisans başvurabilir. Taşra Adana Bölge Müdürlüğü'ne başvuru olacaktır. Herhangi bir ön lisans. Diyarbakır herhangi bir ön lisans. Kocaeli herhangi bir ön lisans. Konya yine herhangi bir ön lisans. Malatya, Sivas, Trabzon, Zonguldak bölge müdürlüklerine herhangi bir ön lisans mezunu koruma ve güvenlik görevlisine başvurusunu yapabilecektir arkadaşlar. Kimya teknisyenliği için özel şart nedir? 60 puan almış şartı vardır ve kimya teknolojisi düzeyinde mezun olma şartı vardır. Diğer koruma ve güvenlik görevlisi atamasında ise P93 puan türünden en az 60 puan, herhangi bir ön lisans mezunu ve 30 yaşından gün almamış olma şartı mevcuttur arkadaşlar. Boy ve kilo şartları veya güvenlik görevlisi kimlik kartının var olduğunda tabii ki de yazmış durumda, silahlı ibareli olması gerektiğini yazmış durumda arkadaşlar. Başvurular nereden yapılacak? Kariyer Kapısı üzerinden yapılacaktır. 20 Mayıs yani bugün itibariyle resmi gazetede yayınlandı, başladı. 2 Haziran tarihinde sona erecektir. Online şekilde başvurunuzu yapmış olacaksınız. Dediğim gibi herhangi bir şekilde mülakata tabi olmadan puan sıralamasına göre atanmış olacaksınız. Uygunsanız başvurunuzu yaparsınız. Değilseniz de dediğim gibi diğer bütün atamadan haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşçakalın.